Tohum ekmeden önce ilk yapmamız gereken fide harcını hazırlamaktır. Görmüş olduğunuz gibi ince dere mili ve içerisinde yanmış çiftlik gübresi, ayrıca perlitten oluşan bir karışım oluşturdum ben. Şimdi bu karışıma sebze tohumlarını ekeceğim. Hazırlamış olduğum fide harcını geniş bir strafor kutu içerisine koydum. Tek kutuya 3 ayrı çeşit sebze tohum ekeceğim için 3 haneye ayırdım. İlla ki strafor kutu olması gerekmiyor. Sizler başka kapların içerisinde de bu işlemi uygulayabilirsiniz. Tohumları çok sık dikmemeliyiz. Birbirine çok yakın olmamalı tohumlar. Çünkü bunlar fide haline geleceği için birbirlerini etkilerler. Yani çok yakın olan fideler iyi gelişim sağlamazlar. O yüzden aralarında en azından ben 3'er santim bir mesafe bırakmaya özen gösteriyorum. Sizler de aynı şekilde bu işlemi uygularsanız gayet sağlıklı bir fide elde etmenin yollarını anlamış olursunuz. Tohumları yerleştirme işlemim bittikten sonra üzerlerine kapak atıyorum. Yani toprakla tohumların üzerlerini kapatıyorum. Yaklaşık bunlar domates tohumlu. Bu tür sebze tohumlarında genelde üzerine serpilecek olan toprak yarım santimi geçmemeli. Yani 3 milim, 4 milim, 5 milim gibi bir kalınlıkta olmalı. Çok fazla toprak atarsak tohumun çimlenmesi ve çıkması zorlaşır. Görüyorsunuz. Son olarak da bir sprey vasıtasıyla üzerlerini nemlendirecek şekilde sulama yapıyorum. Ve daha sonra bunun üzerini şeffaf bir naylon ile kapatıp yarı güneş gören bir yere bırakacağım ben. Bu ekmiş olduklarım zaten domates tohumu. Domates tohumu sebzelerin içinde en çok çabuk büyüyen tohumdur. Çabuk fide haline gelen bir tohumdur. Yaklaşık bir hafta 10 gün içinde bunlar boy göstereceklerdir zaten. Bunu da sizinle paylaşırım.